Sömestir hediyeleri teslim töreninde 7. sınıf kanalımızda iPhone 7 hediyesi için iki değerli misafirimiz var. Telefonu ikiye bölüp kullanacaklar galiba, öyle mi?
Aa.
<laughs> Öyle değil tabii, şaka bir yana. Hediyemizi
Kameralı kısmını Saffet alsın hocam.
<laughs> tamam, hediye kısmı, hediyemizi Saffet kazandı. Hatta biz onun için güzel bir karikatür yaptık. Hoş geldin Saffet.
Hoş bulduk.
Yanındaki arkadaş kim?
Ben
İstanbul'dan kuzenim.
Ha, sen kuzen olarak onu ziyarete geldin.
kuzeniyim onun.
Hem de güzel güzel hediyeni alacaksın. Senin ismin nedir?
Benimki Arif Kan.
Nereden geldin Saffet?
Denizli'den geliyorum.
Saffet bizim için Denizli'den geldi. Biz de ona hediyesini birazdan vereceğiz. iPhone 7'sini şöyle hatta şimdiden koymaya başlayalım. Bu arada Saffet hangi okuldasın?
Nevzat Karaalp Anadolu Lisesi'ndeyim.
Güzel, çok güzel. Sen hangi okuldasın?
Ben de İlhami Ertem diyeyim.
İlhami Ertem'desin. Çok güzel. Tonguç sen nasıl gidiyor? Dersler nasıl gidiyor? Sömestr tatili.
Ben okulu bıraktım hocam.
<laughs> Evet. <laughs> Kaportacı.
Kaportacıdayım.
Tonguç zaten okuyup mühendis olduktan sonra da genelde sanayiye girebilme ihtimali var. Dolayısıyla en baştan sanayiye girdin.
Evet hocam.
Nasıl gidiyor arkadaşlar? Sömestr tatili başladı. Tatil öncesinde karneler verildi. Karneler hakkında konuşalım mı yoksa direkt iPhone'a mı geçelim?
Bence hiç konuşmayalım.
<laughs> Tonguç direkt konuyu değiştirelim diyor. Bu arada iPhone demişken sen açmaya başla. Saffet hediyeni açmaya başla. Buyur bir sana hemen hediyeni verelim. 2019'da Tonguç'la...
Hocam gerçek mi hediye acaba?
Gerçek tabii canım, gerçek. Sahte telefon niye hediye edelim biz Saffet'e? Ta Deniz'den gelmiş. Bakalım Saffet açsın.
Aa.
Evet, evet, evet. Saffet telefonu çevirdi. Şuradan sağ taraftan açıyor. Tamam, çok güzel. Saffet açıyor bakalım. Bu arada 2019'da iPhone açılmıyor mu?
Açıldı mı Saffet?
Eyvah.
Açılmadı. <laughs>
Aa.
İyice bastır, iyice bastır bakalım. Açılmıyor.
Vursun hocam üstüne belki çalışır.
<laughs> Oğlum şarj uyarısı veriyor.
Şarj uyarısı.
Aa neyse, sağlık olsun.
Aa neyse artık yapacak bir şey yok.
Tamam, yapacak bir şey yok. Demek ki şarj tabii sıfır olduğu için şarjı az. Önemli değil. Ama bu arada 2019'da Tonguç'la iPhone XS hediye ediyoruz. İsim neydi senin kuzenin ismi neydi?
Arif Kan.
Arif Kan, bak sen şu anda iPhone 7 kazanamadın ama üzülmene gerek yok çünkü kendi kanalına, Tonguç Akademi ana kanalına abone olup arkadaşlarını da iki arkadaşını da yorumlara abone ederek yazdığın zaman iPhone XS kazanabiliyorsun. iPhone XS de çok güzel bir hediye. Dolayısıyla şu anda bizi izleyen arkadaşlar ve Tonguç sen de kazanamadın diye üzülme. Zaten kazansan da sana vermeyeceğim.
Ben de katılacağım hocam.
Sen katılsan da sana hediye edemiyoruz maalesef.
Saffet'i çıkar mı hocam bir daha?
Saffet'e bir daha çıkmaz. Saffet şimdi iPhone 7'sini kazandı. Saffet'in hediyesi burada. Hatta Saffet'ciğim sen al, bize kutuyu gösterelim şöyle. Sen de telefonun kendisi kalsın. Evet. Saffet kutusunu aldı. Hediyesini aldı. O güle güle kullanacak. Şu anda kim kazanabilir? Arif Kan kazanabilir değil mi?
Evet, ben kızım.
Arif çekilişe katılabilir. iPhone XS kazanabilir. Bunun da çekiliş tarihi 18 Şubat. Çok yakın bir tarih. 18 Şubat'a kadar hemen kanalımıza, ana kanalımıza abone olup iki arkadaşınızla yorumlara yazın ve ardından da siz de iPhone XS...
Hocam burada arkadaşım Hüsamettin, Kazım ve Murtaza'ya selam gönderiyorum.
Sizler kimlere selam söylüyorsunuz? Hadi bakalım. Sizler de kendi okulunuzdaki arkadaşlarınıza selam söyleyin. Önce Saffet dinleyelim tabii. Hediyeyi kazanan arkadaşımız Saffet. Evet Saffet.
Buradan
Evet.
<laughs> sınıf arkadaşlarıma
Tüm sınıf arkadaşlarına selam söylüyor Saffet. Hangi şehirden gelmişsin Saffet sen?
Denizli.
Denizli'deki tüm arkadaşlarına selam söylüyor. Denizli'de bizi izleyenler şu anda selam kaptılar. Evet Arif Kan, sıra sende.
Ben de tüm sınıf arkadaşlarıma isim vermek gerekirse Alp Barış'a, ve başka arkadaşlarıma selam
Alp Barış ama ayırdı değil mi Tonguç? Alp Barış resmen.
Alp Barış gerçekten de popüler olmuş.
Alp Barış biraz şanslıymış. O kendisini şimdi farklı hissediyordur.
Hocam Saffet hangi öğretmenden sözlü nota ihtiyacı varsa ona selam söylesin.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani hangi hocamızdan daha fazla kanaat notu, sözlü notu istiyorsak ona buradan saygı ve selamlarımızı. Tabii biz bütün öğretmenlerimize selamlarımızı yolluyoruz ama söyleyin bakın hangi dersler, en çok hangi ders zorlanıyorsun Saffet?
Türkçe.
Türkçe'de. Sen hangi derste zorlanıyorsun?
Türkçe bende.
Allah'ım yarabbim eyvah. Tonguç sen hangi derste zorlanıyorsun?
Hocam ben Japonca dersi seçmeli alıyorum, ona çok zorlanıyorum.
<laughs> Oğlum Japonca niye alıyorsun? Senin neyine Japonca? Neyse o zaman iPhone XS çekilişi için akademi kanalında görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar. 18 Şubat'ta canlı yayında hediyemizi vereceğiz. Ödülü sorumuzu yapın, yorumlara yazın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.